Bire mi versem, dörde mi ver?
Bir diyorsun ki bak çok tezat konuşuyorsun.
Ya Yeşim bir sus artık. Bire mi versem, dörde mi versem, bire mi versem diye bir düşündünüz. Acı olan her kayınvalidenin ısrarla acı dediği karamele kalktınız. Benimkine acı dediniz, onunkine lezzetli dediniz, ona üçü verdiniz. Gerçekten konuşamıyorum şu an sinirden.
Konuşamıyorsun zaten. Zaten konuştuğunu mu zannediyorsun sen?
Evet, sinirden konuşamıyorum. Evet, konuşuyorum.
Sen konuşmuyorsun.
Aa!
Gerçekten bu konuşma değil, bu oyun. Söylediğin sözlerle buradaki şeyi, şu tabaktaki lezzeti değiştireceğini ya da kendi tabağını lezzetli olacağını zannediyorsun.
Ben lezzetli olduğunu bildiğim için konuşuyorum şu an, farkında mısınız? Siz gerçekten neyin peşindesiniz ya?
Ben her şeyin farkındayım. Merve, ben her şeyin farkındayım.
Ne konuştuğunuzu biliyorsunuz, ne yaptığınızı.
Aa.
Ya ben gerçekten anlamıyorum artık sizi ya.
Lütfen, lütfen bir kendine gel. Bir sınırda kal.
Kendimdeyim zaten ben. Ben kendimdeyim.
Sınırını bil.
Benim tabağımın yanık karamel olmadığını bütün kayınvalideler söyledi.
Ben hep sınırımı biliyorum.
Siz kalktınız, yanık dediniz.
Kendi kayınvaliden hariç.
Benim kayınvalidem kendince bir oyun oynadı.
Hayır Yeşim. Ben seninkine veririm. Hayır.
Benim kayınvalidem, hayır, sıfır vereceğiniz tabakla aynı eş değerde
Yok seninkine. Beğenmedi tabağını. Ben ona karamelle bir şey demedim.
Aynı eşler.
gerçekten.
Kaç kaç aldınız?
Nasıl aynı?
Kaç kaç aldı Merve?
Hayır, puanlarımı karıştırmayın lütfen.
Bir.
Aynı eş değerde olamaz. Ben kayınvalidemden bir aldım.
Bravo ya. Bir aldığın halde bayağı.
Kayınvalidemden bir aldım.
Ke- Öbürlerinden kaç aldın?
Bu sizi hiç alakadar etmez.
Cesur.
Cesurum.
Evet kızlar, gelinler ayağa kalkalım lütfen. Muhteşem bir haftanın nihayet sonuna geldik. Birazdan biriniz dört altın bileziğin sahibi olacak. Ama ondan önce haftanın son çeyrek altınını teslim etme vakti. Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Hatice. <laughs> Buyur şekerim.
Çok teşekkür ederiz.
Kayınvalide bulunca şıp diye kapalı
Ama
Evet, bugün hep beş
kapılar açılıyor.
yani herkesten de beş
aldın.
Bugün,
almış. Bunu bekliyordum zaten gerçekten.
bugün benden de beş al.
<laughs> Çok iyi.
Buyur. Alkışlıyorum seni.
Hayırlı olsun Hatice. Teşekkür ederim.
Şimdi siz nefeslerinizi tutun, ben bileziklerimi alıp geliyorum. Buyurun. Dört altın bilezik.
İlk üç günün toplam puanıyla Yeşim üç altın bileziğini aldı. Şimdi de Perşembe ve Cuma'nın toplam puanına bakarak tam dört altın bileziği sahibine teslim ediyorum. Ve maalesef ondan sonra bir elememiz daha var. Ve Perşembe ve Cuma'nın en yüksek puanını alıp dört altın bileziğin sahibi olan gelini açıklıyorum. Tamı tamına otuz beş puanla dört altın bileziğin sahibi olan gelin Hatice! Hatice, bunlar senin koluna olmaz.